Hiç o an yaşadın mı? Sonunda uzanıyorsun, biraz kaydırıyorsun, bir video daha bakıyorsun ve aniden bam, saat gece 3. Sonra 6 saat sonra uyanıyorsun. Gözlerin yanıyor, beyin sisli ve hep aynı şeyi söylüyorsun. Yarın erken uyuyacağım. Ama yarın asla gelmiyor. Yine de bir şekilde o bir arkadaş, o bir girişimci var ya da YouTube'da o bir süper insan var, sadece 5 saat uyuyorum ve harika hissediyorum diyor. Ve sen kardeşim nasıl diyorsun. Bir bakalım ne oldu? Bugün bazı insanların nasıl daha az uyuyup yine de taze, keskin ve tamamen şarj olmuş hissederek uyandıklarının arkasındaki bilimi anlayacaksın. Hadi uykunu haklayalım, yok etmeyelim. Gerçek dinlenmenin bilimi. İşte ilk gerçek. Ne kadar uyuduğun hakkında değil, beyninin uyku döngülerinde ne kadar verimli hareket ettiği hakkında. Görüyorsun, beynin her 90 dakikada 5 aşamadan geçiyor, hafif uykudan derin uykuya, REM uykusuna. Derin uyku, vücut iyileşmesi demek, kaslar, bağışıklık sistemi, enerji şarjı. REM uykusu, beyin iyileşmesi demek, odaklanma, yaratıcılık, hafıza, döngülerin temiz ve hizalı olduğunda vücudun 5-5 ila 6 saatte tam iyileşme alır. Ama uykunuz parçalanmışsa mavi ışık, stres, kafein, kaos, 9 saat uyuyabilir ve yine de ölü hissedebilirsin. Yani hedefimiz yatakta daha fazla zaman değil, saat başına daha fazla derin ve REM uykusu. Verimli uyku formülü, bilim artı pratik. Pekala kardeşim. İşte 5 ila 6 saatinin 8 artı saat güç uykusu gibi hissettireceği bilimsel dayanaklı sistem. 1. Her gece aynı saatte uyu, hatta hafta sonları bile. Beynin tutarlılığı seviyor. Her gece aynı saatte uyuyup uyandığında sirkadiyen ritmin güçlenir. Vücudunu otomatik olarak melatonin salgılaması için eğitmek gibi. Stanford çalışmaları, düzensiz uyku programlarının beyni şaşırttığını, derin uykunu daha kısa ve daha hafif yaptığını gösteriyor. Yani sabit bir zaman belirle, örneğin gece 11'de uyu, sabah 5.30'da uyan hafta sonları bile. Bu ritim sabahını şok edici şekilde taze yapacak. 2. 90 dakika kuralını takip et. Her uyku döngüsü yaklaşık 90 dakika eder. Birinin ortasında uyanmak seni mahmur eder. Bir tanesi bittikten hemen sonra uyanmak seni uyanık hissettirir.
Bu yüzden uykunu 90 dakikanın katları olarak planla. 4-5 saat 3 döngü, 6 saat 4 döngü, 7-5 saat 5 döngü. Alarmını döngü tamamlanmasına göre ayarla, rastgele sayılara göre değil. 3. Uyku öncesi kapatma dizisi, 60 dakikalık güç kapatma. İşte çoğu insanın atladığı seçkin alışkanlık. Yatmadan önceki son saat kaliteli uyku için hazırlık zamanındır. 3-2-1 yöntemini kullan. Yatmadan 3 saat önce ağır yemek yok. 2 saat önce iş veya stres yok. 1 saat önce ekran yok. Ekranları sıcak loş ışıklarla değiştir. Şükran günlüğü veya meditasyon. Sakin çalma listesi dakikada 60 ila 80 vuruş. Hafif germe. Bu sinir sistemine sinyal verir, yol, dinlenme zamanı. 4. Sabah ışığı anında tazelik eşittir. Uyandıktan sonra ilk şey telefonuna dokunma. 10 dakika güneş ışığı için dışarı çık. O ışık maruziyeti sirkadiyen ritmini sıfırlar, melatoninimi bastırır ve serotonini arttırır, ruh hali, motivasyon ve uyanıklık hormonunu. Beyninin kelimenin tam anlamıyla doğal olarak uyandığını hissedeceksin. 5. Uyandıktan hemen sonra soğuk su veya hareket. Erteleme düğmesine basma, harekete bas. Yüzünü soğuk suyla yıka veya 20 şınav, atlama jack yap. Kalp atış hızını yükseltecek herhangi bir şey. Bu dopamin ve noradrenalini arttırır, bu da uyku ataleti anında temizler. 3 dakika içinde enerjin fırlar. Gelişmiş uyku optimizasyonu püf noktaları. Bunlar yüksek performans gösterenler tarafından kullanılan bir sonraki seviye haklar. 1. Kafein zamanlaması. Saat 14'ten sonra kafein yok. Kafein, seni uykulu yapan kimyasal olan adenozini bloke eder. Geç içersen sisteminde 6 ila 8 saat kalır. Uykuya dalsan bile derin uykunuz %30'a kadar düşer. 2. Karanlık, soğuk, sessiz oda. İdeal uyku ortamın. Sıcaklık 18 ila 20 derece. Işıklar zifiri karanlık veya uyku maskesi kullan. Ses beyaz gürültü veya sessizlik. Ne kadar soğuk ve karanlıksa vücudun o kadar derin uyku yaratır. 3. Magnezyum ve bitkisel destek. Düşük magnezyum, düşük uyku kalitesi eşittir. Yatmadan önce magnezyum glisin veya ashwagandha çayı ekleyebilirsin.
Yatmadan önce düşüncelerini kağıda dök. Zihnin yapılacaklar listesiyle yarışırken beynini beta dalgalarında uyanık modda tutar. Günlük tutmak seni alfa ve teta dalgalarına kaydırır, yani derin uyku için hazır moda. Zihniyet değişimi her şeyi değiştirir. Kardeşim, uyku bir zayıflık değil, bir performans aracı. 4 saat uyumakla övünmene gerek yok. Verimli iyileşmeyi, ustalaşman gerekiyor. Çünkü başarı geç saate kadar kalkan hakkında değil. Kim net, sakin ve odaklı uyanıyor hakkında. Boş bir beyinden dökülemez. Uykunu optimize et ve daha fazla zaman, enerji ve hayat geri alırsın. Daha az uyu ama daha akıllı uyu. Vücudunu derin dinlenmeye, canlı rüya görmeye ve güçle uyanmaya eğit. Çünkü bir gün alarmından önce uyandığında gözler açık, kalp sakin, zihin berrak, daha fazla zamana ihtiyacın olmadığını fark edeceksin. Sadece daha iyi enerjiye ihtiyacın var. Bu videoyu beğen kardeşim, eğer yeni bir şey öğrendiysen ve abone ol çünkü gelecek hafta tüm gün kafein olmadan nasıl uyanık hissedileceğinin bilimine dalıyoruz. Hadi gidelim.